Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Sizlere şu anda yine müthiş bir arazimizin tanıtımını yapacağım. Hemen resmi yolun kenarında on iki ay boyunca bakın. on iki ay boyunca aracınızla çok kolay şekilde araziye ulaşabiliyorsunuz. Arkadaşlar bölgede tarım oldukça yaygın olduğu için bu bölgedeki tüm arazilerin yolları açık. Yani yolları bir stabilize yol. Bakın tarla yol değil, stabilize yol. Yollar açık. Daima ulaşım var. Taksiyle, altı alçak araçla, altı yüksek araçla hangisiyle isterseniz isteyin ulaşım çok rahat şekilde sağlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar hemen barajın arkasındayız. Hemen şu tepenin ardı baraj. Hatta bizim arazimizin uç kısmından da baraj manzarası var. Onu söyleyeyim. Şu anda arazimizin içerisine girdik. Tam dokuz bin metrekare arkadaşlar arazimiz. Resmi yolun kenarında, yol sorunu yok. on iki ay boyunca çok kolay şekilde aracınızla ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Şu an dokuz bin metrekare arazinin içerisinde geziyorum. Gerçekten müthiş bir manzarası var. Öyle söyleyeyim. Önü açık bakın. Şurada üzüm bağlarını görüyorsunuz. Meyve ağaçlarını. Şu üzüm bağı, şurası meyve bahçesi. Arkadaşlar burası Konya Güneysınır. Bardas Mahallesi. Güney sınırının en büyük, en gelişmiş, en pahalı ve en zengin köyü. Daha doğrusu kasabası. Buraya köy demek haksızlık olur. Bu köyde Seç Market, benzin istasyonu, ilkokul, ortaokul, bakkal, nalbur, e, otolastik, dört tane cami vesaire, çok büyük bir kasaba burası. Kasabaya yakın mesafede e, asfalttan çok rahat şekilde çok sağlam yollarla buraya geliyorsunuz. Sağlam yoldan kastım stabilize yollar arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz tüm alan, şu kapsama yaptığım tüm alan, düzlük alan arazimizin içerisinde dokuz bin metrekare aktif tarım yapılan, aktif tarıma uygun, meyve bahçeciliğine uygun, e, üzüm bağına uygun gerçekten muhteşem bir arazi burası. Arazimizin şekli şemali çok güzel. Parselin şekli güzel. E, arazinin şekli güzel. Zemini güzel. Bakın şu an hala içerisinde geziyorum. Çok büyük bir yüz ölçüm. dokuz dönüm az değil arkadaşlar. Önü açık. Bakar mısınız manzaraya? Gerçekten müthiş bir manzara var. Ulaşım sorunu yok. O önemli. Yolumuz var. Arazimizin önü açık, manzaralı. Çok uygun fiyattan bakın arkadaşlar. Size söylemiş olduğumuz fiyata bu parselin bir tane dahi emsali yok. dokuz bin metrekare yolu olan harika manzaraya sahip şu müthiş arazimiz alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun.